Görüyoruz. Bu hareketin arkasındaki neden Euro dolar paritesinin 1.14'leri görmesi. Bugün 1.14 seviyesinin üzerine çıktı Euro dolar paritesi, şu anda bu seviyeye yakın noktalarda. Bu arada dolar endeksi ekrana da yansıdığı gibi rahat bir görünüm sergiliyor. FED toplantısının ardından 94 seviyesinin de altına gelmiş durumda. GCM menkul değerlere döneceğiz. Araştırma Direktörü Erdoğan Turan bizi bekliyor. Bu iyimserliğin kalıcı olup olmayacağını soralım. Erdoğan Bey, hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Burçak Hanım, merhaba.
Ne dersiniz, piyasalardaki bu olumlu hava devam edecek mi? Kalıcı olur mu? Uzun soluklu olur mu? Nasıl bakmak lazım bu tabloya?
Dün akşam Fed, Yellen piyasalara geniş bir oyun alanı bıraktı. Yani bu yazı biz biraz daha rahat geçireceğiz gibi gözüküyor. Fed büyüme beklentilerini aşağı çekti. Faiz arttırımı için de hiç aceleci değiller. Veriye bağımlı bir merkez bankası olmaya devam eden bir Fed var önümüzde. Toplantıdan toplantıya karar değişebilir deniyor ama yani bir sonraki toplantıda faiz arttırımını gerektirecek kadar hızlı bir ekonomik aktivite yaşanır mı? O da biraz zor. Şu konjonktürde biraz zor diyelim. Eylül ayı ya da Ekim, Kasım bir şekilde 2015'in içerisinde bir faiz arttırımı olacak ama Fed bu faiz arttırımını da çok fazla önemsemeyin diyor. Yani bu bir hızlı koşu olmayacak. Ufak bir sinyal olacak. Sonra gereken adımlar yine veriye bağımlı bir halde atılması gereken adımlar atılacak diyor. Bu da rahatlatıyor tabii dünya piyasalarını. Borsalarda hafif bir artı var. Dolar değer kaybediyor. Dolarla değerlenen varlıklarda bir değer artışı var. Biz de bu pozitif etkiyi hissediyoruz. Kur tarafında şu anda 2.71 seviyesinde olsak da bu seviyenin altını gün içinde gördük. Şimdi Fed bu yazı diyelim, en azından bu yazı biraz daha rahat kılıyorsa biz de içeride fiyatlamalarda hızlıca bu gelişmeleri hesaplamalara katıyoruz. Bir de işin içine koalisyon ihtimalinin hala güçlü bir ihtimal olarak kaldığından bahsedersek Borsa İstanbul'un performansı vesaire içeride morallerin yüksek kalmasına sebep oluyor. Yüksek Seçim Kurulu resmi sonuçları açıkladı. Önümüzdeki hafta meclis toplanacak vesaire. Yani süreçte bir sonraki aşamaya geldik. Belki meclis başkanlığının seçiminde de koalisyon ihtimalinin ne kadar güçlü olup olmadığını göreceğiz ama piyasanın refleksine bakıyorsak bu iş çok fazla uzamayacakmış gibi gözüküyor eğer piyasanın refleksi doğruysa. Şimdi Yunanistan meselesi belki biraz risk gibi konuşulabilir. Bence risktir ama piyasa fiyatlamasında hiç de öyle riskmiş gibi etki yaratmadı. Euro dolar paritesinde 1.14 seviyesindeyiz. Elbette Fed etkisi de var bunun içinde ama Yunanistan sanki son dakikada iptal alınacakmış gibi değerlendiriliyor fiyatlama açısından söylüyorum. Eğer bu Yunanistan sorununu da atlatabilirsek piyasalarda biraz daha rahat, doların biraz daha değer kaybettiği süreci izleyebileceğiz. Ta ki ilk güçlü, kayda değer güçlü ABD verisini görene kadar.
Evet, buradan isterseniz biraz da emtia tarafına, altın hareketine bakalım. Öğleden sonra ABD tarafındaki enflasyon verisinin ardından 1200 doların üzerinde bir hareketlilik görüyoruz ons altında. Bu arada tabii acaba hani Yunanistan'a dair beklentilerde bir miktar yansıyacak mı önümüzdeki dönemde eğer bir çözüm olmazsa altın fiyatlarına? Bu da izlenecek bir başlık gibi gözüküyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz altının 1200 dolar seviyelerine gelmesini?
Yunanistan sorununu bir tek altının fiyatlıyor olması bence biraz zor. Yani diğer varlıklarda da bu stresi hissetmeliydik. Sadece bu etki altının üzerinde hissediliyorsa burada biraz dikkatli olmak gerekir derim. Altında 1200 doların aşılması tamamen Fed etkisiyle yaşanan bir durum. Zayıf gelen enflasyon rakamı da 1200 doların üstünün görülmesine sebep oldu. Fed altın içinde bir hareket alanı yarattı ama bu çok geniş bir alan olmayacak. Yani evet, 1220 dolara kadar gitmek söz konusu olabilir. Zaten bu bant içerisinde, yani 1180 dolarla 1220 dolar arasında gelip giden bir altın var. Bu sefer bu bandın üst tarafını zorlayacak bir altın var belki önümüzdeki günlerde. Ama mesela 1220 doların üzerine çıkmak için çok daha kötü ABD verilerine ihtiyacımız var. O da gelir mi? Şu an için bunu söylemek biraz güç. Ama yine altın eldeki verileri bir fırsat olarak değerlendirdi. Yunanistan meselesi ise bence bu yükseliş içerisinde çok çok küçük bir paya sahip olabilir ancak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Erdoğan Turan değerlendirmeler için. Piyasalarda günün ardından gelişmeler, rakamlar ve değerlendirmeler böyle. Yarın gündemde ne var? Aslında veri akışının yarın oldukça hafif olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii Yunanistan'la ilgili gelişmeler, Avrupa tarafında bu anlamdaki haber akışı ve açıklamalar etkili olabilir. Bu arada yarın içeride Merkez Bankası'nın beklenti anketi yayınlanacak. Enflasyon, büyüme, cari açık beklentileri açısından da önemli bir gösterge olarak kabul ediliyor. Bunu takip edeceğiz. Bunun dışında çok önemli bir veri akışı yok. Yarın piyasalar hareketlenirken tekrar birlikte olacağız. İyi akşamlar.